Heh. Sayın Baro Başkanım Semih Güner, sayın konuklar, meslektaşlarımız hoş geldiniz. beş Nisan Avukatlar Haftası'nın ilk toplantısı bugün başlıyor. İlk toplantısı olması düşüncesiyle arkadaşlarımız stajın gündeme gelmesinin çok önemli olduğunu düşündüler. Hep birlikte stajla başlamak gerektiğini düşündük. Stajın geçmişi, geleceği nasıl olacak, geçmişi nasıldı? Bunu staj kurulumuzun daha önceki başkanlığını yapmış, şimdiki başkanımız ve daha önce de e, çok olumlu çalışmalarda bulunmuş bir meslektaşımızla birlikte konuşmak arzusundayız. Ankara Barosu'nda ben yirmi üç yıldır avukatlık yapıyorum. yirmi üç yıl önce staj diye bir şey yoktu benim bildiğim kadarıyla. Vardıysa da ben o staja hiç uğramamıştım. Ben, ben sadece yanında staj yaptığım rahmetli Şükrü Salkaya'yı biliyorum. Onun yanında staj yaptım. O bana ne öğrettiyse oydu. Fakat akabinde e, ben Semih Güner'i tanıma onuruna nail oldum. E, o zaman staj kurulu başkanıydı iki bin yılında. Sağ olsun e, beni de staj kuruluna aldı. Ben de stajda iki dönem çalıştım. Hayatımın en güzel günleriydi. Stajda e, stajyer avukat arkadaşlarla birlikte olmak gerçekten çok çok hoştu. E, bu stajın temelini sağ olsun onunla birlikte attığımızı düşünüyorum. Tabii onun, Salih Akgül'ün, Salih Savaşkan'ın e, inanılmaz katkıları oldu stajda. Bir süre sonra da staj daha da ilerleyerek bir marka haline geldi. Herhalde şimdiki başkanımız Sayın Mustafa Köroğlu ve Seçkin Arıkan sayesinde, başkan yardımcımız Seçkin Arıkan sayesinde staj daha büyük adımlar atacak diye düşünüyorum. Ee, herhalde benim fazla uzatacak bir durumum yok. Ee, Seçkin Bey size daha detaylı bir bilgi verip konuklarımızı da buraya davet edecek. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ee, Sayın önceki başkanlarımızdan sevgili Semih Güner, değerli meslektaşlarım, e, hepiniz beş Nisan Avukatlar Günü e, vesilesiyle düzenlediğimiz e, bir hafta sürecek bu etkinliklerin ilkine hoş geldiniz. E, başkanımızın e, söylediği gibi e, stajla başlamayı birçok nedenle uygun gördük. Bildiğiniz gibi ve bizim bu ortamlarda sürekli dile getirdiğimiz gibi avukatlık mesleği bir saldırı altında her taraftan. Bunun nedeni de avukatlık mesleğinin bağımsızlık özelliği nedeniyle bütün demokrasilerde olduğu gibi bizim ülkemizde de iktidarın ve muktedirlerin güç odaklarının karşısında durabilecek son ve tek sağlam kale olmasıdır. E, Ve bu temel nedenle iktidar tarafından işte e, örneğin e, en son karşımıza gelen olayda işte adliyelerin, adliyenin Ankara Adliyesi'nin bölünmesi var. E, burada örneğin avukatlık e, mesleğinin yapılmasının güçleştirilmesi, avukatlara gelecek ek e, güçlükler, bunlar hiçbir şekilde dikkate alınmadan e, tamamen bir idari işlem e, mantığıyla e, ve bize son aşamada e, duyurularak veya bizim duymamız nedeniyle istemeden de olsa e, bilgi verilerek bir işlem yapılıyor. Bunun dışında genelde de çıkan bütün yasalarda, yapılan bütün uygulamalarda avukatlığın alanı daraltılmaya çalışılıyor. E, bunların stajla ne ilgisi var diyecekseniz, eğer diyorsanız, e, stajla şöyle bir bağlantısı var. Ankara Barosu e, başkanımızın söylediği gibi e, Türkiye'de, Türkiye'deki barolar arasında stajda bir markadır. Bunu da e, çok önceki yıllardan beri e, üstadlarımızın, işte Semih Bey'in katkılarından e, az önce e, bahsedildi. E, yapılmış çalışmaların, üst üste konmuş çabaların, fedakarlıkların sonucudur. Ve biz bu stajda e, şu anda sayı e, sevgili Mustafa rakam tam rakamı verecek, iki bin beş yüzü geçmiş durumdayız. Yani aslında bir baronun e, normal Ankara Barosu'nun elindeki kaynaklarla e, makul bir e, eğitim vermesinin çok ötesinde bir stajyer sayısı, sayısıyla karşı karşıyayız. Biz avukatlık mesleğinin e, geleceği bakımından stajın önemini bildiğimiz için bütün bu e, saldırılara karşı dik durabilecek, sağlam durabilecek, bağımsızlığını koruyabilecek bir Meslek grubu olmaya devam etmek için staja her türlü güçlüğe karşı en büyük önemi veriyoruz. Stajda tabii ki çağın gelişmelerine uygun yeni yapılanmaları yapmak zorundayız. E, bu toplantının nedenlerinden biri de bu. Bu toplantıda geçmişte staj hangi ortamda kuruldu, ne amaçlarla kuruldu, hangi çalışmalar yapıldı, nereye geldi, bugün neredeyiz e, ve daha sonra da nereye gitmek istiyoruz, e, ne planlıyoruz, e, konuşmak istiyoruz. Burada sizin katkılarınıza da ihtiyacımız var. E, bir şey daha söyleyeyim. Salonu, e, tabii biz bunu çok önemli görüyoruz ama salonu ben o kadar kalabalık görmüyorum. E, bunu tabii sosyal medyada da okudum. Yani saat on, on dörtte olmasının e, etkisi olduğu söyleniyor. Bilmiyorum on sekizde olsaydı nasıl olurdu. E, o zaman çok mu farklı olurdu? Ama bunu aşmak için de şöyle bir uygulama başlattık. Henüz pilot uygulama ama bunu düzenli hale getiriyoruz. E, bunu ve bundan sonraki bütün, hatta geçmişe doğru da birçok buradaki etkinliği e, video kayıtlarını e, Ankara Barosu adına açtırdığımız YouTube sayfasında bulabileceksiniz. E, bu şekilde de bu etkinlikle ve diğer tüm etkinliklerimizi izlemek isteyen e, meslektaşlarımızın rahatça ulaşımını e, sanıyorum bir gün gecikmeyle sağlayabileceğiz. Şimdi konuşmacıları e, davet etmek istiyorum. E, sevgili Salih Akgül. Salih abi buyurun. Salih abi buraya gelene kadar e, kısaca bilgi vereyim diyeceğim ama çok yavaş gel abi. bin dokuz yüz doksan üç yılında Adli Yardım e, Merkezi'nin kurulmasıyla, başkanlığıyla başladı Salih abi. C M K Başkanlığı, e, Staj Kurulu Sekreterliği, Staj Kurulu Başkanlığı, Yönetim Kurulu e, Üyeliği, Başkan Yardımcılığı, e, Baro Yönetim Kurulu, e, Baro Başkan Yardımcılığı, e, Türkiye Barolar Birliği Delegeliği, aynı zamanda Türkiye Avukatları e, Yardımlaşma Vakfı mı abi bunun açılımı? Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, e, TURAVAK'ın e, kurucu üyeliği ve e, ömür boyu mütevelli heyet üyeliği. Bu kadardı değil mi? E, dolayısıyla baromuzun tarihini yanımda oturuyor görüyorsunuz şu anda, yakın tarihini. E, hoş geldin abi. E, sevgili Salih Savaşkan, e, Salih Hanım da az önce başkanımızın da söylediği gibi stajın e, kurulup bugünkü yapılanmasına kavuşmasından e, bugüne gelişinde çok önemli katkısı olan, e, iki bin beş iki bin on yılları arasında staj kurulu üyeliği, e, danışmanlık, başkan yardımcılığı görevlerinde bulunan bir meslektaşımız. E, üçüncü konuşmacımız da sevgili Mustafa Köroğlu.
Ben atlayarak gideyim. Kısa nasıl olsa.
Evet, genç olduğu anlaşılıyor.
Mustafa Türkiye Barolar Birliği delegemiz e, ve e, staj kurulu başkanımız. Hepiniz hoş geldiniz. E, değerli konuklarımızla kısa bir e, değerlendirme yaptık buraya gelmeden önce. E, az önce de e, söylediğim gibi e, stajın e, staj e, hangi ihtiyaçlarla kuruldu, ne amaçla başladı, e, bununla başlayacağız. İlk sözü Salih abiye vermek istiyorum. E, daha sonra da iki tur yapalım diye düşündük. on beş dakika e, konuşma süresi öngördük ilk turda. E, daha sonra ikinci bir on beş dakika yapabiliriz. Bu arada e, sizlerin de katkısına e, açığız. E, konuşmacılarımızın konuşma sürelerinden sonra. E, şimdi sözü değerli konuşmacımız e, Avukat Salih Akgül'e veriyorum. Buyurun abi.
Şimdi efendim beş dakika buyurursanız sevinirim.
Tabii abi.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Ben e, güzel konuşmayı çok beceremem ama aklımdan geldiği gibi konuşurum. Bir atasözü vardır. Koyunun bulunmadığı yerde keçinin adı Abdurrahman Çelebi. İyi, koyun varsa keçinin işini orada. Bunun cevabını moderatör verecek. Ankara Barosu'nda staj var ise, Ankara Barosu'nda e, mütevazi davranmayacağım, Salih Akgül'de stajla bir şey yaptı ise, bunların en önemli sebeplerinden birisi Sayın Semih Güner'dir. Sayın Başkanım, iyi ki varsınız. E, kendisi bile hatırlamaz. Benden eskidir stajda ama benim stajda en çok övündüğüm Sayın Başkanım, özür dilerim Semih Hocam görünce e, hitapta hata ettim. Hoşgörünüze sığınıyorum. Geleneklerimizde baro başkanına selam vermekle başlanır. O kadar kenara gittiniz, bu kadar tevazu da fazla yani. Göremeyince sizi salonda yok sandım, şimdi fark ettim. Çıktınız sandım açılıştan sonra, özür diliyorum. Ee, stajda biraz sonra çok kısa özetleyeceğim ama en övündüğüm şey bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin döneminde stajdan sorumlu yönetim kurulu üyesi olarak çalışırken daha önce doksan dörtten önce staj eğitimini başlatan ekibin, çok dar ekibin içerisinde ve belki de fikir babası olan Semih Güner, üniversitedeki görevi nedeniyle baroda ayrılmıştı. doksan sekizde kendisini davet ettiğimde staja, yerini bile hatırlamazlar, adliyenin merdivenlerinde ee, ısrar ettim. Bir cümle kullandı ama hayır demedi. O hayır deme işini ben zaten kabul olarak görmüştüm. Bu arada o dönemin başkanı Sayın e, Hakkı Suaka'ya da teşekkürlerimi gıyabında ifade etmem lazım. Şimdi staj Ankara Barosu'nda değerli arkadaşlar, Türkiye'de aynı zamanda staj demek.
Türkiye'de staj iki baroda başlamıştır. Ankara ve İstanbul. Yakın geleceğe kadar Sayın Köroğlu düzeltir, hatam varsa bugün bilmiyorum. Zaten deyim de şudur: Ankara modeli, İstanbul modeli. Diğer barolarda stajlar hala çok yakın zamana kadar böyledir. iki bin on bire kadarı çok iyi biliyorum. Çünkü ben doksan dört iki bin on bir arası bilfiil stajın her noktasında varım. iki bin on birden sonra deyim değiştiyse bilmiyorum. Ankara modeli, İstanbul modeli diye ifade edilir ve iki baro arasında da tatlı bir rekabet vardır. Şu konuda siz öndesiniz, bu konuda biz öndeyiz. Diyalogumuz da hiç kopmamıştır. Karşılıklı ziyaretler, davetler, görüşler ama bir tatlı da yarış vardır. Hemen belirteyim. Örneğin zaman zaman duyarım, ısrarla müdahale ederim. Kurgusal duruşmayı başlatan Ankara Barosu'dur. İstanbul Barosu'ndan zaman zaman arkadaşlar biz derler ama benim olduğum yerde diyemezler. Ankara Barosu'dur. Sene doksan altı. Ee, nedir? Ee, uluslararası bir öğrenci derneği var. Hukuka. ELSA. ELSA örgütünün bu konudaki çalışmalarından esinlenerek doksan altı yılında biz bunu başlattık. Adli içerisinde bir etkinlikler nedeniyle ilk defa bir kurgusal duruşma yaptık. Oyuncularını dahi hatırlıyorum. Bugün yirmi yıl, on beş yıllık avukatlar. Şükran Kişit, Kitiş. İlk kurgusal duruşmada rol alan arkadaşımızdır. Mesela İstanbul çok sonradır. Bunu söyledikten sonra tekrar e, Sayın e, Semih Güner'in huzurunda staj konuşmaktan gerçekten hicap duyuyorum. Bunu ifade edeyim. Biz ondan çok şey öğrendik. Değerli arkadaşlar, sene doksanların başında Sayın Semih Güner, Ünsal Toker, hatırlayamadığım bazı üstadlarımız sanıyorum ki bir araya geliyorlar. Stajın daha verimli olması için ne yapılabilir? Fikir teatisi çalışmaları e, ve e, konferanslar şeklinde başlıyor. doksan üç doksan dört yılında ilk defa grup çalışmasına döndük. Ankara Barosu'nda on tane avukat görevlendirdi. Stajyer e, eğitiminden sorumlu olarak, sonradan adı staj kurulu oldu. on tane avukat stajyerleri haftada bir gün bir saat, bir buçuk saatlik bir çalışma yaparak başladık. altmış üç nolu oda, Ankara Barosu ikinci, Ankara Adliyesi ikinci kat. Şimdi e, suç ceza yargıçlığı oldu. Önceden orası kütüphaneydi tamamı. İş mahkemelerinin devamında altmış üç nolu oda. Bildiğiniz duruşma salonu, adliye binası zaten doksanlı yıllara yakın bir zamanda açılmıştı. seksen yedi seksen sekizler sanırım. Kaç?
seksen dokuzda çoğu boştu. Baroya da çok yer tahsis edilmişti. O duruşma salonunu aldık, eğitim yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Keşke filme çekseydik. Hala koridorlarda oturan, oturulan banklar var. Şimdi koltuğa çevrildi. Önceden üstü kırmızı tahtalar soyulmuş. Stajyer arkadaşlarla beraber o tahtaları kaldırıyoruz. İçeri götürüyoruz. Arka yaslanma yeri yok. Arkadaşlar orada oturuyorlar. Biz geçiyoruz kürsüye. Konuyu tamamıyla biz belirliyoruz. Son derece amatörce ama daha çok avukatlık hukuku çerçevesinde ve bir çalışma yapıyoruz. Klima yok. Salon çok sıcak. Yaz aylarına geldiği zaman oturacak yer yok. Ama buna rağmen bir e, gönül birliği var. Bir şey yapmak aşkı var. Hem avukatta hem stajyer arkadaşlar. Güzel çalışmalar yaptık. E, salonu biraz güzelleştirelim. Ne yapalım, ne yapalım? Düşün, para da yok. Ee, arkadaşlar da anlatacaklar. Ben de yeri gelince söyleyeceğim. Barolar parayı iki bin birde gördü. dört bin altı yüz altmış yedi sayılı yasayla. Benim doksan sekizde yönetim kurulu üyesiyim. Üstadın e, başkanlığı değil, yönetim kurulu üyesi olduğu eski dönemlerde kahveyi dahi ceplerinden alır, e, bürodan getirirlermiş baroda. İçecekleri ya da ikram edecekleri kahveyi. Bizim zamanımızda sadece su ve çay kahve vardı. Başka hiçbir ikram yoktu çünkü para yoktu. Stajdan sorumlu yönetim kurulu üyesiyim. Herkes stajyer, oda sıcak, klima istiyor. Baroda para yok. Yönetim kurulu arkadaşlarım e, sağ olsunlar, hepsi çok ilgi gösteriyorlar ama gerçekten para yok. İki yılın sonunda yönetimi bırakırken bir klima taktırabildik altmış üç nolu salona. Baroların gücünü düşünün. Sağ olsun Mustafa e, Halıcı, o zamanın saymanı, yönetimi bitirirken. Asacak vestiyer yok. Ne yaparsın? Para yok. Hemen aklımıza geldi. Kulakları çınlasın. Ümit Bulut'un, Ümit Bulut diye bir avukat arkadaşımız var. Nazımız geçiyor. Sarıldım telefona. Sitelerin avukatları o zaman bu işleri biliyorlar. altmış üç nolu diye bir vestiyer yaptırıyorsun derhal. Tamam abi dedi, öyleyse öyle. Bir vestiyerimiz oldu. Bir tahta işte birilerinin yardımıyla vesaire böyle bir eğitim yapıyoruz. İlk defa aslında bunlar müzelik olması lazımdı. İsmini hatırlamıyorum. Bir genç arkadaşımın temin ettiği müvekkili bir şirketten tepe göz cihazı baronun olduğu eğitimde kullanmaya. Şimdi sanıyorum bilgisayar diyorsunuz on tane takılıyor. Klima diyorsunuz yirmi tane takılıyor. Bir tepe gözümüz oldu. Gerçekten göz bebeğimiz. Her şeyimiz. Yani onun üzerine kağıdı koyuyoruz, yansıtıyoruz ama ne kadar mutluyuz yani. Çağ atladık stajda bize göre. Artık tepe gözümüz var, eğitim yapıyoruz.
İşte böyle başladık. Devamında ne yapalım ama sürekli düşünüyoruz ve geliştirmeyi hedefliyoruz. on konu belirledik. Gruplar arası ortak bir çalışma olsun. on konu belirledik. on konuyu e, kendi temaslarımızda iyi bilen. İşte tüketici hukukunu kim bilir filanca arkadaşım. O zaman tüketici yok, affedersiniz, boşanma diyelim. on konuyu belirledik. Yöntemi şöyle geliştirdik. Ee, Ali Bey'i davet ediyoruz. Biz şu, bize şu konuda ders yapacaksın. Ama bu konuyla ilgili önceden soru hazırlayacaksın. Sorular hazırlıyor, konuyu sunumunu yapıyor, gruba dağıtıyor. Gözetmen olarak bize de cevap anahtarını veriyor. Bir sonraki oturumda arkadaşımız, e, stajyer arkadaşlarımız bize cevapları veriyor, değerlendiriyoruz. Üçüncü toplantıda tartışıyoruz. Böyle gittikçe gelişen bir sistem. E, doksan altı doksan sekiz yıllarında ciddi mutfak çalışma. Ne yaparız, ne yaparız derken işte doksan sekiz ve Sayın Semih Güner'i staja davetimizi kırmadı, kabul etti, geldiler. Ufkumuz değişti stajda. Ee, olağanüstü gelişmeler yaşadık stajda. Çok güzel bir staj kurulumuz var. Gece gündüz rüyamız stajda daha güzel neler yapabiliriz? Neler yaptık? Azaldı mı sürem? Şunları yaptık arkadaşlar. Stajı bir baro modeli gibi düşündük. Bir baro gibi alt kurulları o zaman oluşturduk. Staj eğitiminin sadece ders olmadığını düşündük. Zaten bizim muradımız hep şuydu. Buna ben kişisel olarak bugün de ilgili ısrarla inanıyorum. Hiçbir kimse stajyer avukat hukuk öğretemez. Buna haddimiz de yok, hakkımız da yok. Sizler bunu okullarda fazlasıyla öğrenip geliyorsunuz. Hatta ben yirmi yıl boyunca derse girdiğimde şunu söyledim. Siz benden daha çok biliyorsunuz. Ben unuttum çoğunu, siz yaşıyorsunuz. Ama bir şey var aramızda. Ben çalıştığım konuda sizden tecrübem fazla. Şuraya geleceğim. Staj eğitimi ne? Staj eğitimi bir tecrübenin aktarımı aslında. Bir deneyimin aktarımı. Biz e, Sayın Güner'in başkanlığında üniversitelerden aldığımız desteklerle eğitim nasıl olmalı çalışmalarına başladık. Staj kurulu, eğitimcinin eğitimi çalışmaları. Ama ben bugüne kadar şu anahtarı bulamadım. Sizler bulursanız çok sevinirim. Tecrübe nasıl aktarılır? Bunun bir formülü yok. Eğitim var. Bir konu bir öğretilir. E, matematik öğretilir filan ama tecrübe nasıl aktarılır? Bunun çok somut bir formülü yok. Gelinen nokta şunu gördük ki e, soyutluktan çok somuta inmek lazım. İşte o dönemlerde hep gözetmen